Yeniliklere açık bir yapıdaysanız, gelişmeler size heyecan veriyorsa, sürekli çalışmak ilginizi çekiyorsa doğru bir adrestesiniz derim. Biz öncelikle burada insan ilişkilerine önem veriyoruz. Çünkü insanlar birbirini tanıyıp birbirine net bir şekilde güvenmediği sürece bir ekip olamazsınız ve bir ekip olamadığınız sürece de az önce saydığım kriterlerin hiçbirini hayata geçiremezsiniz. Dolayısıyla biz bunu ciddi manada sağladığımıza inanıyor ve birbirimizi gerçekten seven, sayan, her şeyden önce sayan ve birbirine inanan bir ekibiz. Dolayısıyla da bundan ciddi manada güç alarak sürekli yenilikler, sürekli iyileştirmeler ve sürekli gelişen dünyada gelişen aktörler olmak için mücadele halindeyiz.